Merhaba arkadaşlar. Ben SUŞEHRİ Rehberlik Araştırma Merkezi Türk Zeka Oyunları Kursu öğrencilerinden Hamza Şahin. Bugün sizlere Türk Zeka Oyunu olan Mangala oyununu anlatacağım. Arkadaşlar, bu oyuna başlayan kişi kura seçimiyle başlanır. Ve bu oyunda iki tane kuyu, on iki tane bölük işte ve kırk sekiz tane taşımız olur. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi altısı benim, altısı rakibimin. Bir kuyu benim, bir kuyu arkadaşımın. Öncelikle her kuyuya dört tane taş koyarız. Ve arkadaşlar, bu oyunda e, oynama şeyi saat yönünün tersi, yani soldan sağa doğru ilerleriz. Evet arkadaşlar, bu oyunda ilk başlayan kişi kura seçimi başlayacağını söylemiştim zaten. Arkadaşlar, şimdi ilk başlayan kişi istediği bir kendi kuyusundan e, dört tane taş alır. Ama bir tanesini kendi kuyusuna bırakır. Bu olayı şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bir kral savaşa giderken ne yapar? Tabii ki de mesela o savaştayken gelip onun kraliyetini yağma, yağmalamasınlar diye illaki kendi şey, kraliyetini adam bırakır. Bu olayı böyle düşünürseniz aklınıza daha kalıcı olur. Ve saat yönü tersinde her kuyuya birer bırakacak şekilde gider. Ve eğer benim son taşım benim kuyuma gelirse oynama şeyi tekrar bana geçer. Ve ben eğer bir tane taşım kaldıysa bunu böyle oynayabilirim. Ama o zaman e, karşı rakibe geçer. Bu oyunda üç tane kural var demiştim size. Bir tanesi son taş e, rakip benim kuyuma giderse tekrarla ben oynarım. Bir tanesi de şöyle düşünün. Atıyorum arkadaşlar, burada benim boş, benim burası boş kuyu. Ben burada teker teker atıyorum. Eğer benim son taşım benim e, boş olan kuyuma gelirse o karşısındakini de alır, kendisindekini de alır ve kendi kuyuma gider. Bu olayı böyle düşünün. Ve şöyle düşünebilirsiniz. E, arkadaşlar, e, atıyorum burada beş tane taş var. Ben şöyle üç tane alayım. E, eğer ben böyle oynadım arkadaşlar. Benim e, son taşım rakibin haznesine gitti ve çift oldu orası. O zaman bunu buradaki taşların hepsini alıp kendi yerime koyarım. Bu olayı, bu olayı size tilki kuralı, yani kurnazlık olarak düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, öyle kurallarımız vardır. Bu oyunu yenen kişi ise e, oyun sonunda kendi kuyusunda, yani buralarda e, benim sağımdaki yer benim, rakibimin sağındaki yer ise onun kuyusudur. En çok taş olan kişi bu oyunu kazanır. Yani yirmi dörtten fazla taş olursa o, o kişi o oyunu kazanır.